Sevgili arkadaşlar, bugün yeni bir oyun oynuyoruz.
Aa, bunu oynamışlar.
Kim oynamış? Birazcık ben oynadım Atlas'cığım. Merak ettim nasıl bir şeydi diye. Şimdi seninle baştan oynuyoruz, tamam mı?
Aa, sen gizli gizli geldin. Oynamadın değil mi?
Aa, yakalandın mı?
Yakalandım.
Ya sen de çok akıllısın bazen ya.
Evet.
O zaman baştan başlayalım, beraber görelim bakalım neler oluyormuş.
Evet.
İlk bölümü açalım.
Müzik deniyordu.
Mutlu bir robot. Üzerine boya dökülmüş.
Kızmış yukarıdakine.
Sonra onu temizlemeye gidiyor değil mi?
Hı hı. Kızmış ona yukarıdaki tanka.
Evet, boyalı kahramanımız Robbie ne diyor? Tıklayarak ilerletebilirsin diyor. Peki ilerliyoruz. Şurada kötü bir robot var.
Oo.
Bozulmuş. Bunu aşağı çek diyor. Peki. Hop.
Çife bak çife.
Pırıl pırıl olduk, gördün mü?
Tren gibi bir şey.
Evet, devam edelim.
Dur bakalım. Olur.
Ben bir şey yapmadım. Kendi kendine gitti. Aa, alet bozuldu. Olmuyor. Oo. Bu da kötü robot mu?
Hı hı. Ne yapacağız?
Hı hı. Kötü robot iyileşecek mi acaba? Parça. Oo, robot makinesi bozuluyor. Bak bak bak, parçalar. 1, 2, 3, 4 tane galiba değil mi? 4 tane parça.
Ne oldu?
Fırladı. Robot kahramanımız.
Buna ne oldu?
Kaçıyoruz galiba. Buna ne oldu? Baksana, çirkin suratlı oldu. Şimdi bir yere gidiyoruz.
Gittik.
Nereye gidiyoruz? Ha, yeni bölüme gidiyoruz. Ne dersin? Devam edelim mi?
Asansöre bindi.
Asansörden gitti.
İkinci bölüme.
Hadi bakalım.
Olsun, kolaymış bu bölüm.
Bak. Hata vermiş makina. Burada sorunlar çıkmış, onu gösteriyor. Burada o tamir makineleri sanırım tehlikeli olmaya başlamışlar. Şurada bir kart var.
O gibi ses dalgası gibi bir şey var.
Peki.
Su gibi düğme var.
Düğme basılıyor mu? Hayır. Belki sonra basacağız. Robotumuz ilerlesin.
Bak su küçük bir baba var. Ha?
Küçük robota bastık. Bir şeyler oldu. Peki.
Düğme basıyor.
Düğmeye basarak diyor. Şu platformu hareket ettirebilirsin diyor. Peki.
Bugün sevgili gibi. Üstüne basıyorsun gidiyor.
Evet. Anten. Ha. Anten de bu arkadaşına seslendi. Asansörü getir dostum dedi. Bu anten bize duracak mı acaba her zaman?
Hı?
Anten bayağı işe yaradı değil mi?
Hı hı.
Tamam, ilk kartımızı aldık. Mavi renkli kartımızı aldık. Bakalım bu kartla neler yapacağız.
Su var.
Su var. Bozulacak mıyız suda? Yok, sorun yok. Suyun arkasından geçtik çünkü, değil mi? Sanırım bu bölüm de bitti Atlas'cığım.
İkinci bölüme de gelecek. Üçüncü.
Hadi bakalım. Üçüncü bölümde bizi neler bekliyor? Burada küçük bir robotumuz var. Burada bir tehlikeli bir robot var galiba. Kötü bir robot. Mıknatıslı vinçimiz var. Buradan aşağı inebiliriz.
Ya baba.
Peki. Vinç.
Onu nasıl? Ya sen babanı yapar mısın? O kötü baba ne yapacak acaba? Savaş mı yapacağız?
Bak böyle etrafı görebilirsin diyor.
He.
Tık. Oo.
Baba gitme ya. Ne yapar ki?
Dur dur dur. Mıknatıs var. Aa, ama bize çarptı. Bize çarpmadan önce onu yakalamamız gerekiyor. Peki tamam, anladım galiba. Mıknatısımızı aşağı doğru alalım. Daha aşağı geliyor mu? Ona bakalım. Olmuyor.
O zaman
Bu bizim için yeterli galiba. Robbie. Evet, asansörde dur bence de. Tamam, öyle bekle bakalım. Şurayı açalım. Nasıl açacağız burayı?
şuna bak.
Mıknatıs onu yakalasın. Tamam, bunu yukarıya çekelim. Artık şirin robotumuzla beraber buradan geçebiliriz değil mi? Peki sonra? Aa, burada bir şey var. Bir kutu. Kutu.
O diyor.
Bunu aldık. Tamam. Bunu da alalım. Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Artık başka kötü baba falan istemiyorum.
Buraya gidebilmek için olmadı peki. Şuna mı basacağız tekrar?
Evet. Küçük robot bize kapıyı açtığına göre yeni bölümümüze geldik. Yani kaçıncı bölümdeyiz Atlas?
4.
4.
10.
Devam ediyor muyuz?
Bak.
Bakıyorum.
Bu 1.
Bu 1.
Bu 2. Bu 3. Bu 4.
4.
Bu 5.
Evet.
Bu 6.
6.
Bu 7.
7.
Bu 8.
8.
Bu 9.
9. Onu biliyorsun canım artık. 10.
10.
10 tane parmak var elinde.
Bu düğmeye bu mu basıyor yoksa?
Ve biz bunları almıştık, bir daha mı almamız gerekecek? Peki tamam, sorun yok. Aa, burada bir şey var. Elektrik sistemini kapatırsak. Evet, bu robotun elektrik düğmesinin kablosunu çıkardık. Şimdi sorun yok, sorun yok bak. Ama buraya basarsam ölür müyüm yine? Bu nasıl gidecek bu? Önden mi geçeceğiz? Ay, ay, ay.
10.
Ona dokununca ölüyoruz. Tamam, anladık. Peki o zaman kartı şöyle aşağı düşürebiliyor muyuz? Hop.
Evet. <laughs> Ama dur.
Dur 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 dur. Robbie nereye gidiyorsun dostum? Sakin ol. Aha geliyor. Gördü. Hop.
Patlatırlar seni.
Artık rahatlıkla geçebiliriz.
Ben ölüyorum.
Kartı aldık diye gördü bizi. Kartı aldıktan sonra
Ama elektrik olursa
şimdi buradan kıvılcım var. Şöyle yapalım. Böyle de çalışmaz. Şöyle yapalım. Şöyle yaparsak yavaş yavaş yukarıya çıkıyoruz.
çok hızlı bir şekilde. Aa, döndü.
Hı hı.
Koş git baba.
Gidiyorum baba. Ama bir dakika, bitirmeden önce şunu alalım.
Sen de gel bakalım.
Orada nedir? Robbie'miş değil mi?
Robotun adı Robbie. Sevimli robot Robbie düşmanlardan kaçıyor. Kurtulmaya çalışıyor yani. Böylelikle bir sonraki bölüme geçtik. 5.
6.
6. Evet, 5 miydi 6 mıydı karıştırdık ama fark etmez. Yeni bölüme geçtik. Wow, burada küçük bir kablo bulmacası var.
Artık kötü baba falan istemiyorum.
Burada değişik bir asansör sistemi var. Bu ne? Pıtık.
Pa.
Pıtık.
Pa.
Kaç tane koyacağız bundan?
Asansör dur dur.
Aa, bunu Robbie için kullanacaktık. Yani şöyle Robbie'yi buraya bindireceğiz. Anladığım kadarıyla.
Bir tane büyük geliyor. Pas.
Buradan basarsak şuraya koymamız lazım. Pıt.
Pat.
Robbie yukarıya doğru gidiyor. Pıt. Pıt. Aa, yanlış yere gitti galiba. Sorun değil. Bir tane daha oraya koyarsak bence bu iş olur. Zaten bir tane kutumuz kaldı. Bakalım karşıya geçmeyi başarabilecek miyiz? Bunlar küp mü? Ne bunlar ya? Hop. Geliyor. Gel bakalım dostum. Hadi bakalım.
Ne oluyor böyle yapınca?
Neyse buradan hadi. Hadi Robbie yapabilirsin. Oraya. Hadi oradan da oraya. Hadi.
Kötü bebek.
İşte bu. Aferin sana. Buraya geçmeyi başardık şimdi.
Sıkıştı.
Sıkışsın, sorun yok birazcık.
Ha?
Buradan geçebilmek için sanırım şunu yapmamız gerekiyor. Pıtık. Pıtık.
Aa, morlusu olmadı. He, nasıl olacak?
Peki küçük bir tane robot vardı. Hani böyle bir yerleri tıklayıp onu falan buluyorduk. Onu bu sefer bulamadık. Bu sefer çok iyi saklanmış. Ha, gördük sanki. Hadi bir daha uç.
Kutu.
Kutu.
Bir kutu daha.
Kutu.
Şimdi o küçük robot mu geliyor? Değil.
Kutu. Şimdi o mu geliyor?
Hadi. Neyse tamam, gelmek istemiyorsa gelmesin canım, yapacak bir şey yok. Aa, <laughs> tam da kaçmıştı. Yapacak bir şey yok.
Çok oluyor. Çabuk.
Şimdi yeni bir bölüme geçiyoruz Atlas'cığım. Pıtık.
Ben çabuk.
<laughs> Bu yeni bölümde bir saatimiz var. Yani zamanlı bir bölüme benziyor. Küçük dostlarımız burada. Dikkatli olmamız gereken şeyler var. Oh, no, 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 no. Oo. Tamam peki. Küçük dostlarım. Ha sen taşı atsın aşağı. Dur bakalım. Taş sıkışınca
Ha?
bozulacak. Tamam.
Bulunmuyor.
Peki başka? Bu ne? Bir tane de bu atsın. İşte bize bir geçiş yolu yaptılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Robbie ile karşıya geçmeyi başardık. Oo, bir hızlandırma rampası.
Hayır.
Mıknatıs çalışmıyor. Neden? Tamam, burayı çalıştırmanın yolunu bulmamız lazım Robbie'yi kurtarmak için. İşte burada bir düğme var. Enerjiyi verdik. Robbie'yi yakaladık. Buradan nasıl karşıya geçeceğiz? Evet, burada da bir şey var. Bu bölüm başarılı bence. Ne dersin?
Ve bu bölümü de bitirmiş olduk.
Bulmacalı bir bölüm.
Evet.
Şimdi yeni bölüme geçiyoruz.
Birincisi zaten kolaymış.
Yeni bölümde bizi neler bekliyor? Burada küçük bir yıldızlı yuvarlaklı, üçgenli kareli bir bulmaca. Asansörlü, elektrikli, ve kırmızı kart. Kırmızı kartı almak için uğraşacağız. Robbie ile buradayız.